Bazen hayat gözlerimizin önünde olup bitiyor ama biz onu fark edemiyoruz. Özellikle de çok basit şeylerde. Peki ya hayatın gizli anlamlarını bulmak için gözlerimizin önündeki bir harfe bakmamız gerektiğini söylesem? Evet, bir harfe. Düşünün, bir M harfi. Bu basit harf size ne anlama gelir? Sadece bir harf mi yoksa hayatın size vermek istediği bir mesaj mı? Eğer hayatın derin anlamlarını keşfetmek, içsel huzuru bulmak ve bilinmeyene dair bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoyu kaçırmamak için hemen kanalımıza abone olun, beğenin ve izlemeye devam edin. Şimdi başlamadan önce derin bir nefes alın. Kendinize şu cümleyi söyleyin ve yorumlara yazın. Her şeyin bir anlamı var ve ben o anlamı bulmaya hazırım. Şimdi bu düşünceyle zihninizi açın ve videoya geçelim. Uzak Asya'nın derinliklerinde, yüce bir dağın eteklerinde yaşayan bilge bir Zen ustası, bilgeliği arayanların uğrak noktasıydı. Sessizliğiyle huzur veren bir tapınakta yaşayan bu usta, doğanın sesleriyle, rüzgarın meltemiyle konuşur gibi felsefi dersler verirdi. Fakat bir gün tapınağa gelen genç bir öğrenci, sıradışı bir soruyla bu sessizliği bozdu. Elindeki bir harf onun tüm hayatını anlamlandırma çabasını başlatmıştı. Genç ustanın huzuruna çıkmadan önce günlerce bu an için hazırlanmıştı. Çocukluğundan beri avuç içindeki çizgilerde bir harf fark etmişti. M. İlk başta önemsiz bir detay gibi görünmüştü. Ancak büyüdükçe bu harf içinde bir anlam arayışını tetikledi. Kimi insanlar bu harfin kaderin işareti olduğunu söylüyordu. Bazıları bunun zenginlik, liderlik ya da şans anlamına geldiğine inanıyordu. Ancak genç bu harfin daha derin bir anlam taşıdığına dair güçlü bir his taşıyordu. Zen ustasının önünde diz çöken genç derin bir nefes alarak sordu. Usta, ellerimdeki bu M harfi ne anlama geliyor? Bu bir işaret mi yoksa yalnızca bir rastlantı mı? Usta sakince gülümseyerek avuç içlerini açmasını işaret etti. Ellere dikkatlice baktı ve kısa bir süre düşündü. Sonra bilgece bir ifadeyle konuştu. Elindeki bu harf bir rehberdir. Ama bu rehberin gösterdiği yolu anlamak için zihnini değil, kalbini kullanmalısın. Sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikayede cevabını bulacaksın. Zen ustası yerdeki toprak üzerinde bir çubukla bir M harfi çizdi. Ardından genç öğrenciye dönerek şunları söyledi. Bu harf basit gibi görünebilir ama aslında yaşamın üç önemli yolunu temsil eder: merak, mücadele ve maneviyat. Bu yolların anlamını kavradığında ellerindeki harfin ne anlama geldiğini de anlayacaksın. Bu yollar benimle nasıl ilgili olabilir? Hayatımı değiştiren şey gerçekten bu harf mi? Usta hafifçe başını eğerek gencin gözlerine baktı. Bu harf senin içinde gizlenen potansiyelin bir sembolü. Ama bu potansiyeli hayata geçirmek senin yolculuğuna bağlı. Şimdi dinle, sana bu yolların sırrını anlatacağım.
Usta ellerindeki çubuğu işaret ederek konuştu. Merak, yaşamın ilk adımıdır. Ellerindeki harf sana bir soruyla gelir. Kendini ne kadar tanıyorsun? Hayatın ne kadarını merak ediyorsun? Merak zihnindeki kapıları açar ve seni bilinmeyene doğru sürükler. Bu harf sana bilinmeyenin peşinden gitme cesaretini hatırlatıyor. Genç bu sözleri duyunca zihninde yıllardır cevabını bulamadığı soruları düşünmeye başladı. Sadece bu harf değil, yaşamının her küçük detayı merak uyandırıcı bir hikaye gibi geliyordu. Merakın onu daha derin bir yolculuğa çağırdığını hissetti. Zen ustası bir M çizgisinin daha üzerinden geçerek konuşmaya devam etti. Hayatında her merak seni bir mücadeleye sürükler. Mücadele etmek insanın kendini aşma sanatıdır. Ellerindeki bu harf sana ne kadar güçlü olduğunu hatırlatıyor. Mücadele olmadan büyüyemezsin. Her zorluk içindeki gerçek potansiyeli keşfetmeni sağlar. Bu sözler gençte bir uyanışa neden oldu. Geçmişte yaşadığı zorlukları hatırladı. Ne kadar çabalasa da bazen yetersiz hissettiği anlar olmuştu. Ancak şimdi anlıyordu ki her zorluk aslında onu daha dirençli biri haline getirmişti. Ellerindeki harf onun için bir hatırlatıcı gibi duruyordu. Son olarak usta harfin en alt çizgisine dokunarak gülümsedi ve bu harf maneviyatı temsil eder. İç huzuru bulmak yaşamın nihai amacıdır. Bu harf sana şunu sorar. Kim olduğunu gerçekten biliyor musun? Nereye ait olduğunu anlıyor musun? Maneviyat sadece içsel bir yolculuk değil, aynı zamanda yaşamı bir bütün olarak görme sanatıdır. Genç bu sözlerin ardından sessizce gözlerini kapattı ve içsel bir huzurun içine çekildiğini hissetti. Harfin sadece bir sembol olmadığını, onun yaşam yolculuğundaki bir rehber olduğunu anlamaya başlamıştı. Aylarca meditasyon yaparak ve ustanın öğretilerini takip ederek genç avuçlarındaki harfin gerçek anlamını keşfetmeye odaklandı. Her sabah bu harfe bakarak şunu soruyordu. Bugün hangi yolda ilerleyeceğim? Merak mı, mücadele mi, yoksa maneviyat mı? Zamanla genç yaşamındaki her anın bir ders olduğunu fark etti. Ellerindeki harf artık sadece bir işaret değil, bir yol gösterici olmuştu. Hayatını bu üç ilkeyle şekillendirdi ve sonunda Zen ustasına geri döndü. Usta, şimdi anlıyorum. Ellerimdeki bu harf benim için bir anlam yolculuğuymuş. Merak ettim, mücadele ettim ve maneviyatla derinleştim. Bu harf artık benim için bir yol haritası. Zen ustası nazik bir gülümsemeyle cevap verdi. Her işaret ona yüklediğin anlam kadar derindir. Bu yolculuk bir son değil, başlangıçtır. Ellerindeki harf seni yaşamın sonsuz yollarına davet ediyor. Sevgili izleyiciler, belki siz de avuçlarınızda böyle bir M harfi fark etmişsinizdir.
Bu harf sizin de yolculuğunuzu başlatıyor olabilir. Peki siz ellerinizde hangi yolları görüyorsunuz? Bu yollarda nasıl bir anlam buluyorsunuz? Bu hikayeden ilham aldıysanız kanalımıza abone olmayı ve yeni hikayelerimizi kaçırmamak için izlemeye devam etmeyi unutmayın. Merak, mücadele ve maneviyatla dolu bir yaşam dileğiyle bir sonraki hikayede görüşmek üzere.